Evrim ile yaratılışın çeliştiği iddialarına ne cevap veriyorsunuz? Özellikle Hz. Adem'in yaratılıp dünyaya gönderilmesi hakkında. Anne ve babasının olmaması gerekiyor bu dünyada. Adem'i biz seçtik diyor. Ve ardından inin kiminiz kiminize düşman olarak oradan diyor. Demek ki insan topluluğu var. Orada kullanılan kelime bahçe. Cennet bahçe demek zaten. Bahçe. Orası muhtemelen dünyada olan bir yer. Fakat şunu da kabul etmek gerekir ki Adem insanların ilki mi değil mi bilmiyoruz. Adem ilk peygamber, ilk nebi, ilk vahiy alan kişi Kur'an'da. Şunu bilmiyoruz ama. Bunu ben de bilmiyorum. Sahiden de bir sıçrama gerekiyor bir yerde. Çünkü hadi Adem ilk peygamber, Adem ve Adem'den itibaren olan insanları sorumlu tutuyorsun dinden. Ahiret vaat ediyorsun. Adem'den bir öncekiler, onlar da insan değil miydi? Yani bir nesilde ne kadar sıçrama olmuş olabilir? Yani insansı ile insan arasındaki çizgi nerede çizildi? Bu bence cevaplanamaz bir soru. Caner Hoca'nın kitabına bir bakın, buna cevabı var mı? Evrim ve İslam çelişmiyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Ama boş kalan noktalar var mı dersen var. Fakat evrim teorisinde de boş kalan noktalar var, anasını satayım. Big Bang teorisinde de boş kalan noktalar var. <laughs> Anladın mı? Hani boşlukların olması çelişki olduğu anlamına gelmiyor katiyen. Neydi o? Bir Müslüman evrimci olabilir mi? Oydu hocanın kitabının adı. Şeyden indirin. Caner Taslaman .com'dan PDF'ini. Ya bu evrim açısından da büyük sorun. Bak şimdi kozmik evrimi geç. Yani Big Bang, sonra yıldızların oluşumu, yıldızların işte sönüp patlamaları falan, elementleri, evrenin dört bir yanına saçmaları falan. Bu kozmik evrimi bir geç. Geldik biyolojik evrime, dünyaya. Dünyada bir okyanusun dibindeyiz şu an, tamam mı? Milyonlarca yıl evvel. Orada bir olay oldu. Doğru moleküller, doğru koşullarda, doğru ortamda, doğru zamanda bir araya geldiler ve ilk canlı hücreyi oluşturdular. Bu zaten akıl alır bir şey değil amına koyayım, tamam mı? Hani o kadar eğrisi doğrusuna denk geliyor ki. Ha. Neyse, hala okyanusun dibindeyiz bak. Ha. İlk canlı hücre oluştu. Cansız moleküllerden canlı hücre. Ve bu canlı hücre hasbelkader kendini kopyalayabilme özelliğine sahip. Şimdi burada iki Big Bang var bak. Bir, ilk canlının oluşması, ilk canlı hücrenin oluşması, bu bir Big Bang'tir. İkincisi ise, hadi buna Big Bang demeyelim ama tuhaf, çok tuhaf bir şey. Hasbelkader oluşmuş bu canlı hücrenin kendini kopyalayabilmesi. Ne demek lan bu? Bilgileri kopyalıyor ya. Ne demek lan bu? Ardından bu kopyalama faaliyeti, ilk canlı hücrenin kendini kopyalayabilmesi devreye girdikten sonra süreç başlıyor. Ne süreci? Doğal seleksiyon süreci. Bu kopyalamalar esnasında DNA her hücre kendini kopyalıyor ya. Hepsi kopya, bunların bazıları kopyalama esnasında hatalar yapıyorlar. Hatalı kopyalıyor ya. Yani aynı dosya kağıdına 10 tane cümle yazsan sen de bir yerde birkaç harf hatası yaparsın değil mi? Onun gibi hücreler kopyalanırken bazı hatalar yapıyorlar ve bu şekilde böyle çok uzun milyonlarca yıla yaydığında işte gelişkin canlılar oluşabiliyor, tamam mı? Bu canlıların hangileri survive ediyor? Çevreye daha iyi ayak uyduranı, tamam mı? İşte ne bileyim o okyanustaki bilmem ne besinini daha iyi enzim etmesini sağlayan bir uzuv geliştiren canlı daha ön plana çıkıyor, sivriliyor, öbürleri eleniyor falan filan derken bir tanesinin aklına dur lan ben şu karanın oralarda takılayım demek geliyor. Bu da çok tuhaf bir Big Bang'tir. Biyolojik Big Bang'lerden bahsediyoruz hala. Dur ben şu karalara gideyim diyor. Yumurtasını oraya bırakıyor falan ve hem karada hem suda yaşayan önce sonra da sadece karada yaşayabilen canlılar türüyor. Derken Kambriyen patlamasıyla, ya Kambriyen patlaması Big Bang gibi öyle saniyenin bilmem kaçta biri kadar olmuş bir şey değil. Kambriyen patlaması 30 milyon mu 50 milyon mu ne öyle bir şey yani sürüyor. Ama yine de patlama denmesinin sebebi şu. Görece kısa bir sürede, 10 milyonlarca yıl da olsa görece kısa bir sürede çok fazla sayıda gelişkin canlı ortaya çıkıyor. Yani ani bir artış var. Derken işte bu kopyalama, her canlı kendini bir yerde kopyalıyor ya ürerken, işte memelisi başka şekilde, işte bakterisi başka şekilde, yumurtlayanı, sürüngeni, balığı başka şekilde. Kimi mutasyonlar faydalı oluyor, kimi hatalar, mutasyon dediğin şey bir kopyalama hatasıdır. Kimi hatalar faydalı oluyor ki bu faydalı mutasyonda adaptasyon diyoruz. Öyle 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 gelişkin primatlar falan filan derken primatlar bilmem kaç kola ayrılıyor. Lemurlar, işte maymunlar, insanlar derken insan amına koyayım tuhaf bir şekilde bulunduğu ortam gereği iki ayağı üstünde durabiliyor, alet kullanıyor, et yemeye başlıyor bir şekilde, işte dönemin koşulları çok denk geliyor, denk geliyor ve bilinç kazanıyor. Bilinç ama öyle bir bilinç ki diğer maymundaki gibi değil. Refleksif bilinç. Ha, ben insanım diyor. Bir diğer Big Bang'imiz de bu. Abi o bir şekilde olmuyor. Oğlum Meydan Larousse muyum lan ben an be an anlatayım. Özet geçiyoruz işte hızlı. Allah Allah ben de biliyorum. <laughs> Tövbe yarabbim. Kaba taslak hızlıca özet geçiyoruz işte. Burada işte insan bilincinin oluşumu muamma. O refleksif bilinç bir muamma. Kubrick'in A Space Odyssey'de sorguladığı şey de bu. O sıçrama nasıl oldu işte, gökten bir küp iniyor ya böyle işte maymunlar Yaparken hani alet kullanmayı anca öğrenebilmiş ama bir anda işte o küp iniyor ve sonra uzaya çıkabilen feci zeki bir canlı oluşuyor. Yani o filmde de sorgulanan şey o. Bu sıçrama nasıl oldu? Bu sıçrama hakkında evrimin de tezleri var. Fakat hala boşluklar var. Abiyogenezden tut bilincin oluşumuna kadar bunlar çok sorunlu. Ha, bir gün açıklanabilir mi? Açıklanabilir. O zaman din açısından bir problem olur mu? Hayır işte amına koyayım tamam biz de öğrenmiş oluruz diyoruz, tamam mı? Buradaki esas Big Bang'in tuhaflığı şurada. Bunlar akıl alır şeyler değil. Tek canlı hücrenin oluşması da maymuna Kur'an versen maymun yine aynı maymun. Ha, tek canlı hücre oluşacakmış da sonra oradan böyle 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 sonra bilinç oluşacakmış. Bu sürecin adım adım her şeyini adım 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 hiçbir kopukluk olmadan anlatsam bile sürecin kendisi enteresan. Sürecin kendisi bir tasarımcıya götürüyor bizi. Anladın mı? Bak demin anlamsızlık içindeydim. Şu an Allah anlama ulaştım bak. Şöyle aklıma getirdikçe bazı bilgileri. <laughs> Yani biz burada boşlukların tanrısına inanmıyoruz. Hayır. Şu sürecin muazzamlığı ve olmayacak şeylerin denk gelişi bizi götürüyor işte Tanrı'ya. Antony Flew 20. yüzyılın en ünlü ateisti. Richard Dawkins 20. yüzyılın. O da proteindeki işte dizilime bakarak sikerler, sikerler öyle tesadüfü ya bunu Tanrı yapmış diyor. Ha, nasıl bir Tanrı'ya inanıyor onu bilmiyorum. Hristiyan oldum mu olmadım mı bilmiyorum ama o adamı da iman ettiren şey tesadüf dediğinde bir yere kadar olur. Acı yeter artık diyebilmesiydi yani. Bunun işte Dawkins mi vermişti şey örneğini? Şempanze örneğini. İnşallah Melih'ciğim şey diyordu. Ya tamam da doğada sonsuza kadar atış ihtimalimiz var. Ha, işte bir maymunun eline daktilo ver. Sonsuza kadar yazsın. Maymun illaki işte Shakespeare'in ne bileyim Kral Lear'ını mı diyordu. Kral Lear'ı yazar diyor. Şimdi burada Dawkins'e sorulması gereken bir soru var. Ve amına koduğum. Bir, daktilo nereden geldi? İki, dosya kağıdı nereden geldi? Üç, maymun nereden <laughs> geldi? Tamam mı? Dawkins yasaları hazır verili halde alıyor yani. O yasalar nereden geldi bu sefer? Bir diğer sorun, tamam mı? Ya tüm yasaların şu canlılığı ve insan bilincini oluşturacak şekilde olmuş olması sizi hayret hissine götürmeli. O hayret hissi Tanrı'ya götürür götürmez senin bileceğin iş. Hesabını sen <laughs> verirsin ahirette. Ama beni direkt Tanrı'ya götürüyor. Ama dışarıda orospu evladı insanlara baktıkça, o kaosa baktıkça hiçbir manada göremiyorum. Onu da itiraf edeyim yani. Baştan beri diyorum zaten. <laughs>